Dostlarım yine yeni yepyeni video ile tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar biliyorsunuz ki Rusya Ukrayna başlıkta da gördüğünüz gibi, biliyorsunuz demeyin, belki bilmeyeniniz artık yoktur yani. Rusya Ukrayna savaşını değerlendireceğiz sizlerle birlikte arkadaşlar. Ya değerlendirme dedim, tartışacağız, konularını falan düşüneceğiz. Şimdiki arkadaşlar benim öncelikle videoya geçmeden önce size bazı şeyler demem lazım. Bugün biraz boğazım ağrıyordu. Bu yüzden dolayı okula gidemedim hatta ve şimdi birazcık daha iyi olduğum için sizlere video çekiyorum. Cidden boğaz ağrısı kötü bir şey sanırım. Bademciğim şişti. Neyse, bir de ek olarak da şunu diyeceğim. Yine uzun bir ara video atamadım. Biliyorum, bunun farkındayım. Ama inşallah artık daha iyi olmak istiyorum. Daha iyi gideceğine inanıyorum. Kesin net bir şey söylemeyeceğim ama her şey benim elimde. Birazcık da boşlamak benim hatamdı. Daha iyi olacağına inanıyorum. Şimdi bir dakikanızı aldım. Kusura bakmayın. Videoya geçebiliriz. Ukrayna-Rusya savaşı hakkında öncelikle biliyorsunuz ki Rusya Ukrayna'ya saldırdı. Tabi bunun bir nedeni vardı. Nedensiz bir şekilde saldırdığını zannedenler var. Ama tabii ki bunun bir nedeni olacak. Çünkü bunlar tam bir ismini bile vardı. Hatırlayamadım. Slavlar mıydı? Sosyet Slavlar mıydı? Öyle bir şey. Bunlar bir. Yani Ukrayna, Rusya. Hepsi bunların içinde. Sosyetler mi? Tam hatırlayamadım. Hatırlayanınız yorumlara yazarsa bana çok yardımcı olur. Onların hepsi birlik, Sovyetler. Aynen, Sovyetler Birliği'nde hepsi Ukrayna'da, Rusya'da olduğundan dolayı şimdi Ukrayna'nın yapması gereken bir şeyi Rusya tabii ki buna haberdar olması lazım. Çünkü Rusya bunların başında geliyor dersek o yüzden dolayı da elinde tutmak istiyor kontrolü. Şimdi Ukrayna Rusya'nın saldırmasına geçersek. Rusya'nın neden saldırdı arkadaşlar? Rusya çünkü şu yüzden saldırdı. NATO diye bir birlik var. Bu NATO'nun içinde sanırım Türkiye'de var. Birçok Avrupa ülkesi var. Almanya, Fransa, İngiltere. Neyse, o konumuz değil. NATO'ya Ukrayna'ya girmek istemesinden dolayısıyla şey oldu. Nasıl diyeyim ben size? Rusya da bunu istemedi. Çünkü neden istemedi şimdi? Mantığını açıklayacağım sizlere. Atıyorum bu bir füze. Ya füze demeyeyim. Mesela bu Amerika olsun. Bu da mesela elimde şey. Burası Rusya, pardon burası Ukrayna, burası Rusya olsun, tamam mı? Şöyle duruyorlar. Şimdi NATO'ya girdiği zaman Amerika'nın bazı şeyleri buraya, Ukrayna'ya kadar gelebilecek. Yani birçok şey girebilecek Ukrayna'nın içine. NATO'ya girmenin tabi bazı kuralları var. Öyle lap diye giremiyorsun. Bu yüzden dolayı Amerika size yaklaşabilecek olduğunca, biliyorsunuz Rusya ve Amerika diplomat olarak da çok iyi değiller ama yine de görüntüleri kadar cidden dışarıda çok daha farklılar. Rusya ile Amerika bildiğim birbirlerine tam karşıt. Yani o yüzden dolayı biz şunu diyebiliyoruz. Amerika bize saldırırsa Rusya bizi korur. Rusya bizi korumaz aslında. Rusya Amerika'ya saldırır.
Rusya bize saldırırsa Amerika Rusya'ya saldırır. Bunlar fırsat kolluyorlar şu anda. Bu yüzden dolayısıyla da arkadaşlar NATO'ya girmesi Amerika'nın işine yarayacağını bildiği için Rusya birazcık da bu durumdan biraz etkilendi ve bunun olmamasını istiyordu. Ukrayna'nın yeni başkanı bunu yapmak istedi. Başkan mı, Cumhurbaşkanı bilmiyorum. Bunu yapmak istedi devlet başkanı. Buna da Putin karşı çıktı. Putin karşı çıkınca da biliyorsunuz ortaya bir savaş çıktı. Putin de buna izin vermiyor. Çünkü Amerika benim ta dibime kadar gelirse diyor bana da zarar verebilir diyor. İşten beni de alabilir diyor. Bu riske niye göz alayım diyor. Putin de burada kendi çıkarlarını birazcık da düşünecek. Çünkü Amerika çok yaklaşacak. Doğru bir şey. Ama yine de hiçbir zaman burada şu anlaşılmasın, ben savaşı hiçbir zaman öneren bir insan değilim. Olmam da. Kimse savaşı zaten öneremez. Kanka önerilecek bir yanını bulamazsın zaten. Ama şimdi şöyle düşün. Kendi çıkarların için bunu yapmazsan ileride sen işgal olabilirsin. Yani sana artık bir seçenek sunmuyorlar. Yani direkt bunu yapmak zorunda gibi hissediyorsun. Ve şöyle diyeyim arkadaşlar. Ukrayna'da bundan tabii ki zararlı çok çıkıyor. Çünkü savaş bildiğin yani kötü bir şey tabii ki. Ukrayna'nın NATO'ya girmek istemesi, Avrupa devletler yardımı içinde olmak istemesi ama Ukrayna biliyorsunuz ki yalnız kaldık diye bir açıklama yaptı. NATO'ya da giremeyince kimse de onlara destek, kimse sesini çıkaramadı. Çünkü Rusya Ukrayna'ya çok büyük baskınlık yaptı. Bu yüzden dolayı hatta Türkiye'de Amerika gibi ülkeler baskı yaptı bir taraf tutması için ama en iyisini yaptık bence. Tarafsız kaldık. Eğer bir taraf tutsaydık şu anda, insanlar diyor ki Rusya veya Ukrayna'nın tarafını tutun. Ukrayna şimdi bize yardım etti, biz Ukrayna'yı tutalım. Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Mesela veya Rusya daha güçlü, Rusya tutalım. Böyle şeyler değil. Savaş politikaları çok daha farklı şeyler. En iyisi tarafsız kalmaktı ve bu yüzden tarafsız kalmak en iyisi seçenek oldu bence arkadaşlar bana sorarsanız. Tarafsız kalmamızın bir sebebi de bence yani mesela bir yeri seçsek, atıyorum Rusya seçsek direkt Amerika'yı alıyorsun karşı. Ukrayna'yı seçsen Rusya'yı alıyorsun. Yani tarafsızlık tam iyi bir şeydi. Tabi Amerika'nın yanında birkaç NATO üyesini de alırsın. Rusya'da da birkaç ülke daha gelir. Yunanistan falan bunlar zaten onların ebasında. Çünkü Yunanistan'ı biz alamayız mı? Alırız çok rahat ama tabii ki o kadar kolay alamıyorsun. Çünkü bunların himayesi başka devletlere de bağlandığı için bu devletler sana izin vermez kolay kolay. Yoksa herkes birbirini böyle katlederdi. Herkes birbirini işgal ederdi. Ama şu anda savaşa sessiz kalındı. Ama buradan bir mesaj daha vermek istiyorum arkadaşlar. Ukrayna-Rusya savaşı için bağıranlar, Haklısın, sesini çıkaranlar çok haklısınız. Ben de çıkarın. Ben de çıkarıyorum. Savaş, hayır savaşa diyorum. Ama ben size şunu demek istiyorum. Filistin'de yıllardır yapılan zulümü kimse ses çıkarmazken, kimse demeyeyim tabii, çıkaran vardı ama ya şimdi bir şey söyleyebilir miyim size? %100'lük bir oranın %2'si sadece ses çıkarıyorsa bu hiç kimselik bir orandır. Kimselik bir oran yani. Ben buna kimse derim. Tabii kimsenin sözlükteki anlamı farklı ama kimse demek azınlık anlamında demeye çalışıyorum. Bu yüzden dolayı arkadaşlar ben size sadece şunu diyorum. Filistin'de ne yapıyorsunuz? Ben onu düşünüyorum. Filistin'de yapılan zulümlere onlar insan değil mi? Sırf onlar Müslüman diye mi konuşulmuyor? Bunları tartışmak lazım. Filistin'e de her zaman ben sesimi çıkaracağım. Filistin için de hayır. Ya bu zulmü yapanlar zaten her zaman cezasını görecek. Hem bu dünyada hem diğer dünyada. Ben buna her zaman inancım tam. Bu yüzden dolayı her yerdeki olan savaşların bitmesini, zulmün sonuna gelmesini istiyorum. Çünkü hiçbir zaman savaş iyi bir şey olmayacak. Ben buradan ne desem kimse kale alıp bir anda savaş durdurmayacak. Ama bir insanın görüşü değişir, diğerinin değişir. Böyle böyle büyür zaten. Birçok akım da böyle gerçekleşiyor. Benim buradaki amacım bu. Siz bu videoyu izliyorsanız siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Benim kendi düşüncem, bir de şunu da söyleyeyim. Rusya neden savaşta bekliyor şu anda? Hani mesela diyorlardı ya Kiev tamamen alabilirdi. Sanırım batısını aldıktan sonra neden bekledi? Uzun bir süre 10 gün 15 gün oldu. Ama şöyle bir şey var. Rusya alamaz mıydı? Alırdı. Neden bekliyor? Ben size şimdi bunu açıklayacağım. Nedeni şu arkadaşlar. Rusya bence, benim en büyük fikrim şudur. Birçok bazı insanların da duyumuna göre baktığımda Rusya savaşa bir devlet daha katılmasını istiyor. Çünkü bu bir devletin katılması tabii Amerika gibi bir devlet değil. Normal ona yardım edebilecek Rusya'nın gücünün altında bir devlet daha katılırsa Rusya ona da üstünlük kurarak bir şeyler yapabileceğini düşünüyor. Ve bura birazcık riskli bir ülke olursa 3. Dünya Savaşı'na kadar yol açabilir. 3. Dünya Savaşı dersek de 3. Dünya Savaşı çıkar mı derseniz tabi bu devlet karışır, diğer devletler karışırsa çok rahat bir şekilde çıkar. Ama bu Rusya Ukrayna arasında biterse çıkmaz arkadaşlar. Bence benim fikrim bu yönde. Yani bu yüzden dolayısıyla da arkadaşlar tabii ki hiçbir zaman önerdiğimiz bir şey değil. İnşallah en kısa sürede biter. Her iki savaş, Ukrayna, Rusya, Filistin'de olan her iki savaşta biter. Ve şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Yani aileler bırakılıyor. Görüyorsunuzdur sosyal medyada, görmemenizin imkanı çok yok. Baba anne aileyi bırakıyor mesela. Sonra savaşa gidiyor, ağlıyorlar. Bunlar zor bir duygular arkadaşlar. Bunlar öyle kolay bir değil. Sen de aynı kanı taşımasa da bunlar zor bir duygular. Ve insanın düştüğü şu duruma bakın. İkisi de benim bildiğim Hristiyan. Yani Ukrayna'da, Rusya'da iki Hristiyan topluluk, yani bildiğin iki Müslümanın birbirine saldırdığını düşünün. Hristiyanlar birbiriyle kavga ediyor. Yani bu, yani artık düştüğümüz durumlara bakın. Müslümanlarda da bu vardı. Çünkü ben Arapların çok iyi bir politika izlediğini düşünmüyorum. Çok yanlış gidiyorlar. O eski zamanlardaki Arabistan'la şu anki arasında çok fark var. Tabii para bazı şeylerin gözünü bozabiliyor. Her zaman olduğu gibi. Bu da bence bozduğundan dolayı bence genel olarak Arabistan'da da çok iyi bir politika izlendiğini söyleyemem. Ve demek son sözlerimde şunlar olsun arkadaşlar. Hiçbir zaman savaşı önermeyin. Ne kadar haklı olsanız da hiçbir zaman ben savaşı önermeyeceğim. Çünkü yani orada bir kaç tane can veriliyor, kaç tane bombalanıyor, şehir bombalanıyor. Ya düşünsenize mahallenize yürürken kafanıza bomba düşüyor, hiçbir şeyden haberiniz yok. Bunlar zor işler. Veya ailenize böyle bir şey oluyor. Bunlar çok zor işler. O yüzden halimize şükretmeliyiz. Elhamdülillah biz burada yaşıyoruz. Yani annesi babası olan. Tamam olmayabilir ama her türlü halimize şükretmeliyiz. Ya haline şükretmek için bahane buluyorsan kendinden daha kötüsüne bakarak direkt anlarsın zaten kanka. Ya mesela annem babam mı yok? Annesi babası olmayıp kolu bacağı olmayan da var. Çok daha farklı pozisyonlarda olan da var. Yani şükretmek için bir bahane bulma. Ama elhamdülillah bizim sağlığımız, sıhhatimiz. Şu an ben videoyu çekebiliyorum. Biraz boğaz ağrım var ama elhamdülillah her şeyimiz yerinde. İnşallah da böyle kalırız. Dünya Savaşı cidden çok etkiler. Ve biz nesil olarak çoğu şeyi gördük cidden. Bu da birazcık bence bu nesile olgunluk katar, iyi olur. Teknolojiyle tanışmak falan. Tabii erken yaş falan etkiliyor. Savaşlar görmek, ekonomi şeyleri görmek, krizler görmek, birçok şeyi görmek cidden kimsenin, herkesin istemeyeceği ama bir yandan da olgunlaştıran. Tabii artık 3. Dünya Savaşı'nda görürsek kimse şaşırmaz. Ama tabii ki çıkmasın. O zaman çok daha farklı işler olacak. O zaman bundan çok daha farklı işler olacağından dolayısıyla arkadaşlar ben 3. Dünya Savaşı'nda asla çıkmasına karşıyım. İnşallah iki yerde de en kısa zamanda savaşlar biter. Ya tabii Rusya'da artık bilmiyorum ne yapacak. İnşallah artık çekilir veya en azından Daha stabil ilerler ve ilerlemesi yani en kötü olasılık anlamında dedim. Filistin'deki zulümler de inşallah biter. Teşekkür ederim videomu izlediğin için. Buraya kadar izlediysen seni seviyorum. Kanalıma bakabilirsin bir belki beğenirsen abone olabilirsin. Gündem videolarını seviyorsanız tekrar bana iletin. Ben çekmeye devam edeceğim. Dostlarım kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.